Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın İbrahim Yurdunuseven. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, DEM Parti grubu önerisi üzerine AK Parti grubundan da söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri seyretmekte olan aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. 20 Temmuz 2015 günü Urfa'nın Suruç ilçesinde MLKP terör örgütünün gençlik yapılanması SDGF üyesi şahıslarla birlikte Demokratik Bölgeler Partisi, Halkın Demokratik Partisi şahısları basın açıklaması yaparken saat 12.01 sularında canlı bomba olduğu değerlendirilen bir şahsın üzerindeki bombaların patlaması sonucu 32 şahıs ölmüş, 75 şahıs da yaralanmıştır. Patlamayla ilgili olarak uzmanlar tarafından yapılan ilk açıklamada bombanın TNT kalıplarıyla hazırlanmış profesyonel bir bomba olduğu ve yaklaşık 0,5 santim çapında demir bilyelerle güçlendirildiği ve bir canlı bomba tarafından el bombası düzeniyle patlatıldığı anlaşılmıştır. Olayla ilgili olarak Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı soruşturma neticesinde 3 şüpheli hakkında anayasal düzeni ortadan kaldırmak.
Sayın milletvekili. Sayın milletvekili.
Bir sözünüz varsa buyurun buraya gelin konuşun.
İbrahim Bey.
Biz sizi dinledik.
İbrahim Bey.
Beyefendi, biz sizi dinledik. Lütfen saygılı olun, beni dinleyin. Siz de varsa bir cevabınız buyurun gelin.
Sayın milletvekili.
3 şüpheli hakkında anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etme, silahlı terör örgütü kurma ve yönetme davası açılmış, bir kişi tutuklanmış, 2 kişi hakkında da kırmızı bültenle arama kararı çıkarılmıştır. Mahkemece yapılan yargılama sonucunda Şanlıurfa 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2021 tarihli kararıyla sanık Yakup Şahin'e kasten öldürmeden 34 kez ağırlaştırılmış müebbet, kasten öldürmeye teşebbüsten 70 kez 27 yıl hapis cezası ve tehlikeli maddeleri izinsiz bulundurma suçundan sonuç olarak 10 yıl hapis ve adli para cezaları verilmiştir. Anayasanın 138. maddesinde hakimler görevlerinde bağımsızdır. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlarına göre karar verirler. 140. maddesinde ise hakimler mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre görevlerini ifa ederler. Değerli milletvekilleri, şimdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin destekleriyle yeni bir döneme kapı aralıyoruz. Bölücü örgüt bugüne kadar 10 bine yakın güvenlik görevlimizi şehit etmiştir. 50 bine yakın vatandaşımız yine terör olaylarında hayatını kaybetmiş. Öncelikle şehitlerimize, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor. Onları unutmadık, unutmayacağız diyorum. Vatanımız inşallah ebediyen var olacak. Ay yıldızlı bayrağımız inşallah ebediyen semalarımızda özgürce dalgalanacak. Vatan toprağını kanıyla sulayan, ay yıldızlı bayrağımızı al kanlarıyla boyayan şehitlerimiz her zaman başımızın tacı olacaktır. Türkiye yüzyıl ülkümüzü adım adım kuvveden fiile çıkartıyoruz. Milletimiz 47 yıl önce ayağına vurulan terör prangasından tamamen kurtarmanın eşiğine gelmiştir. Yarım asırlık sabır mücadelemiz yavaş yavaş selamet ermektedir. Kimsenin süreci akamete uğratmaya, baltalamaya, sabote etmeye, özellikle böyle bir meselede küçük hesap yapmaya hakkı yoktur. Hayatta ve siyasette hemen her şeyin telafisi Ama 86 milyonun birliğini, dirliğini, toplumsal barışını ve huzuru etkileyecek böylesine hayati mesele sürmenin, uzlaşmaz tavır sergilemenin telafisi olmaz. Milletimiz de bunu affetmez. Bugün terör biterken istismar da bitmektedir. Milletimizin bu sahte kahramanları görmesi de bugün artık en büyük temennimizdir. Evet, kimsenin zihninde bir soru işareti kalmasın. AK Parti kadroları olarak son 23 yıldaki mücadelemiz, içerideki ve dışarıdaki baskılarımız, gayretlerimiz neticelenmesi artık bir yola girmiştir. Türkiye kazanmıştır, millet kazanmıştır, Türk, Kürt, Arap 86 milyon her bir vatandaşımız kazanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi bölücü terörün ülkemize maliyeti 2 trilyon dolardır. Yıllarca okul, hastane, yol, fabrika inşa etmeye, çiftçiye, öğrenciye, tüccara destek için harcaması gereken kaynaklar bizim için terörle mücadeleye gitmiştir. Artık terörsüz Türkiye'de birlikte inşallah artık bu kaynakları emekliye, çiftçiye, esnafa, memura, sanayiciye kısaca 86 milyon harcayacağız. Şimdi oturup konuşacağız. Silahlarla değil, şiddetle değil, kavga için değil.